Kariyer nedir? Bireyin çalışma yaşamı boyunca herhangi bir iş alanında deneyim, bilgi, beceri, uzmanlık kazanma süreci ve ilişki ağları geliştirme bakış açısını kazanmasıdır. Kariyerinizde katkı sağlamak için neler yapabilirsiniz? Özgeçmiş hazırlama, mülakat teknikleri veya kendi alanınıza uygun kurslar alıp bunları sertifikalandırarak hem kişisel gelişiminize hem de kariyerinize katkı sağlayabilirsiniz. Kariyer danışmanlığı nedir? Kariyer danışmanlığı, bireyin eğitim ve iş hayatında karşılaşabileceği sorunların çözümü için gerekli olan becerileri bireye kazandırarak kişinin kariyer problemleriyle başa çıkmasını ve kariyer fırsatlarını doğru bir şekilde değerlendirmesini hedefler. Kariyer planlamada önemli hususlar nelerdir? Öncelikle kariyeriniz için beş yıllık, on yıllık, yirmi yıllık hedefler koymalısınız. Kariyer hedefi doğrultusunda çalışmalar yapmalı ve eğitimler almalısınız. Kariyerinizi yönlendirmek için uzmanlardan yardım alabilirsiniz. Ayrıca Cumhurbaşkanlığı İnsan Kaynakları Ofisi'nin sunmuş olduğu Yetenek Kapısı, Uzaktan Eğitim Kapısı ve Danışman Bilgi Sistemi gibi imkanlardan lise öğrencileri, üniversite öğrencileri ve mezunlar olarak yararlanabilirsiniz. Eğer üniversite öğrencisiyseniz, öğrencisi olduğunuz üniversitenin kariyer merkezlerinden faydalanabilirsiniz. Kariyer merkezlerinden alabileceğiniz hizmetler nelerdir? Kariyer merkezlerinden kariyer danışmanlığı, staj ve iş imkanları, eğitimler ve kariyer etkinlikleri gibi konularda hizmet verilmektedir. Bu hizmetler aracılığıyla mülakat provası yapabilir, özgeçmişinizi doldurabilir ve mesleklerin geleceği hakkında bilgi sahibi olabilirsiniz.